Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmesen önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz diye kanalıma abone olup ve bu boyunu yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen çiftlerinden olan yeşil yanında gül ve kadir doğumun harika fotolarını sizin için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.